Merhaba arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Bugün gündem öğretmen atamaları, öğretmen maaşları, MEB bütçesi bugün görüşülecek. 2023 yılı için kaç bin öğretmen ataması yapılması planlanıyor? Bugün bu bütçede görüşülecek arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Aralık ayında başlamıştı. Demiştik ki 11'i 12'si gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi görüşülecek. Görüşülmeye başlandı arkadaşlar. Muhtemelen de yarına kadar devam edecek. Önümüzdeki günlerde artık gelişmeleri aktaracağız. Bu önümüzdeki hafta içerisinde ve ondan sonraki hafta içerisinde muhtemelen atamalarla ilgili artık bakanlığın bir şeyler söylemesi bekleniyor ve aldığımız gelişmeleri de sizlere aktaracağız. Yani Mahmut Özer'in planlar ve hedefler doğrultusunda açıklamalar yapması bekleniyor önümüzdeki haftadan itibaren. Biliyorsunuz arkadaşlar, bütçe görüşmelerinde öğretmen atamalarına 100.000 kontenjan istemi vardı. Bu arkadaşlar 2022 sonuçları Ekim ayı içerisinde açıklanmıştı. Böylece 2022 KPSS puanına sahip adaylar yapılacak öğretmen alımlarında hak sahibi olacak. Sosyal medyada arkadaşlar bütçeden 100.000 öğretmen etiketiyle öğretmenler seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bu önemli arkadaşlar. Siz de biraz vakit ayırıp sosyal medyadan buna destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz sosyal medyanın gücü bir hayli fazla. Şu anda 100.000 atama herkesin dilinde. Yani 2023 yılı için toplamda 100.000 atama verilmemesi için hiçbir sebep yok. Bakınız sağlıkçılara sürekli arkadaşlar 40.000, 80.000, 50.000 geçen yıldan beri sürekli atamalar yapılıyor. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nda da rahatlıkla yapılabilir. Çünkü ihtiyaç da var. Bütçede yeterli. Umarım arkadaşlar hayırlısı olur. Dediğim gibi gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bugün önemli bir gün. İnşallah güzel haberler çıkar. Kulağımız bakanlıkta olacak. Gelişmeleri sizlere aktaracağız. Görüşmek üzere.